Ben ilk defa yiyorum ve son olacağını zannediyorum.
Sebze vesaire demişsiniz, 3 günde ayağa kaldırıyor demişsiniz. 3 gün içmiş olsam herhalde mezara da bu beni gönderir.
Afiyet olsun.
Nereyi kessen falso, nereyi kessen falso bakar mısınız?
Mantıklı şeyler olunca dinleyesim geliyor da mantıksız şeyler olunca dinleyemiyorum. Salata yok.
Salatayı evet unuttunuz ki hatırlatılmasına rağmen.
Biz bunun yanında yemeyecek miyiz? Ve ben buradan bağırdım. Salata, pilav, salata, pilav.
Zuhal Hanım dilerseniz getireyim. Tadına bakın.
Artık çok geç.
Ya bu ne lakaytlık?
Birincisi ben lakayt bir insan değilim. Benim çevremde de herkes de dinle.
Dün gördük. Tüm Türkiye gördü.
Ben senin sözünü kesmeyip dinlediysem sen de beni dinleyeceksin.
Siz diyeceksin.
Biz siz diye hitap ederken sen diyemezsiniz Candan Hanım.
O zaman benimle bu şekilde konuş... Bir dakika siz lafı atlamayın, ben kendisiyle konuşuyorum.
Tamam sen atla. Şu anda gerçek yüzünü görüyoruz.
Benim şu ana kadar hep sıcak yüzümü gördünüz ama şunu atladınız. Candan fazla ısınırsa kaynar. Kaynattınız beni. Sizin gününüzde sizi yakacağım.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz yeni bölümleriyle hafta içi her gün TV8'de.